Hani söz var. Ne yersen osun.
Evet.
Yani ben Ayasofya'yı yersem Ayasofya mı olacağım?
Latince'de hatta bu sözün <laughs> aynısı. Hakikaten paganizmde ne yersen osun inancı hakim olduğu için doğayla bütünleşik ve doğayla barışık bir şekilde yeme içme ritüeli tatbik ediliyor. Tüketmek kelime olarak paganizmde çok e, reddedilen ve yanlış bir kelime. Tüketmeyen ama ondan istifade edelim barış içinde. Ama baktığımız zaman bunun bozulmuş şekli olarak ne yersen osuna dönüşmesi, işte Hazreti İsa'nın kanını şarap olarak içelim, etini komünyon ekmek olarak yiyelim ya da bazı mabetlerden parçalar kopararak kemirelim ve yiyelimin dönüşmüş şekli, batıl inancı, folk İslam dediğimiz bugün Ayasofya'nın kemirilerek tüketilmesi meselesine geldi. Yani neresinden tutarsanız onu parçalıyorsunuz ve yiyorsunuz. Bu kutsal ile bütünleşme adına yapılıyor ama yanlış. Yani paganizmde de bu yok. Paganizmin bozulmuş şeklinde bu söz konusu. Şimdi ley hatları ile ilgili konuşuyorduk. Kapalı Çarşı e, aynı şekilde Ayasofya aynı şekilde bu tarihi yarımadanın içinde çok değişik e, mekanlar ley hatlarını oluşturacak şekilde inşa edilmiş. Ama burada ben bir e, yani dikkat etmek e, e, dikkat etmem, etmeye çalışıyorum şu a, söylediklerime inanmak veya inanmamak bahis değil, bir bahis konusu değil. Benim söylediklerim bir tarihçi bakış açısıyla bu dönemle ilgili, bunlarla ilgili çalışanların neler söylediğini aktarmaya yönelik. Şimdi Ayasofya, Kapalı Çarşı veya Ayazmalar ya da yeraltı sarnıcı gibi ley hatlarını oluşturacak mihenk taşları meselesinde iki yaklaşım var. Birincisi gerçekten doğanın konuşması şeklinde bir suyun fışkırması şeklinde inşa olabilir bu mihenk taşları. Diğeri keşişlerin, ermişlerin keşifleri neticesinde tespit edilebilir. Bir başka mesele de şu. Soydo yani pseudo sahte mihenk taşlarının inşasından haberdarız. Bu şu demek, bir ley hattı ya da mukaddes bir toprak tesis etmek, mukaddes bir mekan tesis etmek için buraya bir e, cami, buraya bir mabet, buraya bir kilise, buraya bir tapınak inşa etmek. Şimdi bunun gerçek olup olmadığı bilimsel olarak nasıl anlaşılır? E, keşfi olarak nasıl anlaşılır? Bu ikisi farklı. Keşfi olarak insanların ispatlayamadığı fakat keşfettiklerini iddia ettikleri ruhsal, manevi yoğunluğun olduğu mekanlar olabilir. Bilimsel olarak da şuradan anlıyoruz biz. Mesela Ayasofya'nın altının e, pagan dönemindeki bir tapınağa ev sahipliği yapması. Fatih Sultan Mehmet, Fatih Sultan Camii'nin altının eskiden patrikhane olması, Havariyun Kilisesi, onun altının daha önceden pagan bir mabede ya da e, altara hizmet etmesi.
Havariyun Kilisesi.
Buradan bilimsel olarak diyoruz ki burası eski çağlardan beri mukaddes bir alan kabul edilmiş. Yani sahte bir mihenk taşı oluşturmak gayesiyle değil. Ayasofya'nın altına da baktığımız zaman, Ayasofya'nın altında da hemen yanında da e, su sarnıcının altında da <clears throat> biz bütün bu odaları ve odaların içindeki pagan döneme ait altarları ya da mezar odalarını buluyoruz. Şimdi bu e, Ayasofya'nın Axis Mundi, yani glob ya da küre, yer kürenin hem e, dikeyine hem yatayına, şimdi değişti, Greenwich'ten geçiyor saat itibariyle de bütün çalındı.
Çalındı.
Burada yani tam o göbek diye Ayasofya'da her birimizin gezerken gördüğü etrafı çevrili olan e, dünyanın göbeğinin aslında bütün bu,
Yere, evet. Yere Batan Sarayı'nın hemen yanında diyelim aslında mihenk taşı da.
evet aslında evet ve burada aslında bütün ley hatlarının merkezi olma iddiası var.
Evet.
Şimdi
Ama daha önce tabii daha sonra getirildi oraya.
kesinlikle bravo.
Tabii Kudüs'ten alınıp gelinen.
Bu çok e, calibi dikkat, yani dikkat çekici bir mesele.
Evet.
Çünkü Kudüs Müslümanların da ilk e, kıblesi ve Müslümanlar için evet Kudüs bir derece Kabe-i Muazzama'dan e, aşağıda tutulur ama yine de birçok mekandan yukarıdadır. Ama şimdi Kudüs'ü Kudüs diyenler aslında <clears throat> Arapçadan yola çıkarıyorlar, çıkarıyoruz. Yerusalem, Jerusalem, Yeruşalem, bu Darüssalem demek. Darül İslam, Darül Selam. Bunun bir uzantısı İstanbul. Yani Nova Jerusalem dediğimiz yerde, Darül İslam ya da Darül Selam dediğimiz yerde hem İstanbul hem Kudüs. Şimdi burada mesela Kapalı Çarşı acaba gerçek bir mihenk taşı mı ley hattı üzerinde, yoksa orada da mesela Cevahir Bedesteni'nin kapılarından tayyi mekan tayyi zaman, yani zamanda yolculuk yapıldığı iddiaları var. Şimdi çok ilginç bir mesele.
Hocam gül çizgisini çizdiniz.
Evet.
Ya bir sonraki adım gül çizgisi tamamlanacak.
Tamamen o. Şimdi bakın çok garip. Ben inanamadım yani. Tarihçilerin pozitivist ekolden geldiklerini ve daha ziyade bu efendim ekolün okulun takipçileri olduğunu bilmeme rağmen yeni bir eko akım başladı. Para-history.
Parapsikolojinin yöntemlerini kullanarak zamanda yolculuk yapıyorlar iddialarına göre. Finlandiya'da ve Rusya'da konferanslar veriliyor. Zamanda yolculuk yapıyorsun tayyi zaman. Bütün Müslümanlar için zaten bazı velilerin zamanda yolculuk yaptıkları dolu.
Bunlarla dolu kitaplar.
Gidiyor yetmiş seksen bin sene öncesine zamanda yolculuk yapıyor ve orada elde ettiği kaynakları geliyor bugün kendi masasında yazıyor ve bu tartışılır hale geldi. Ben şaştım kaldım.
Hocam oraya bir ek yapabilir miyim?
Evet.
Buyurun.
Şimdi şöyle yapalım.
Zaten ben sözümü bitirdim bu ley hatları ile ilgili.
Tabii. Ee, şimdi ley hatları ile ilgili, yani Osmanlı'da neler var? Bununla ilgili çalışmalar var mı Ömer? Bir de şimdi en önemli konulardan bir tanesi. Şimdi İstanbul niye bu kadar önemli? Yani Fatih, lütfen.
Çok özür dilerim, ben küçük bir ekleme yapabilir miyim üstada kaynamasın.
Tamam.
Ee, Yeni Kudüs adıyla anılır İstanbul.
Evet.
Bu benim için önemli.
Evet.
Bir de e, yamyamlık da aslında benzer bir şeydir. İnsan eti yemek, e, düşmanının etini yemek ya da kafatasını alıp evine götürmek, onu muhafaza etmek aslında onun gücüne sahip olmak anlamına da gelir.
Kesinlikle.
İşte biraz önce söylediğim oydu.
Bunu da vurgulamak isterim.
Ne yersen olsun kavramı.
Evet, evet, evet. Haliyle yamyamlığın da özünde aslında et yemek yoktur.
Evet. Evet.
Sadece gü- gücü almak vardır.
Ertan abi, ben bir kitap çıkardım. Üfürizmalarım benim bunlar.
Evet.
Üfürüyorum. Dedim ki ne yersen odur. Demek ki en insan yamyamlar.
Tabii doğrudur.
Evet, bir de şeyi eklemek isterim.
Yani doğrudur ama öyle oluyor tabii.
Abi onu insan yiyor adamlar. Bundan daha iyi insan.
Evet.
Psişik arkeoloji diye bir alan var Avrupa'da, hakikaten ciddi anlamda medyumlar kullanılıyor.
Evet, evet, evet. Çok acayip.
Bölgelerde yapılıyor. Bu e, ispiritizma.
Ay tarihçiler de var arkeologların dışında.
Tabii tabii. Hayır, evet, böyle bir alan var.
Çok acayip.
İspiritizma ya da spiritüalizm çerçevesinde keza bu e, bir dönemde ezoterizmin de kolu olmuştur. E, bu da e, vurgulamak isterim. Yani psişik
Evet.
Şimdi hocalarımın
arkeoloji kullanılıyor.